Öncelikle selamlar. Yeni bir analiz videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak? Holofira karakteri geçici bir karakter mi yoksa kalıcı bir karakter olarak mı diziye katıldı? Şöyle söyleyeyim ki Holofira karakteri tarihte Orhan Bey'in eşi ve dizide ne kadar geçici bir karakter gibi gözükse de aslında önemli bir karakter olduğunu buradan sizlere söyleyebilirim. Peki Holofira karakteriyle Orhan Bey bu sezon içerisinde evlenecekler mi? Onlar daha çocuk demeyin. Orhan Bey evlendiğinde 18 yaşında, Holofira ise 16 ve bu sezon içerisinde evleneceklerini düşünüyorum. Holofira karakteri ise tarihte Müslüman olup Nilüfer Hatun olmuştur. Orhan Bey ve Nilüfer Hatun bu sezon içerisinde İnegöl Kalesi fethedildikten sonra evleneceklerini söyleyebilirim. Yeni bölümde ise Osman Bey Yarhisar ve Bilecik Kalesi'ni fethedecektir. Osman Bey yeni bölümde kendine kurulacak bu büyük tuzağın farkında. O yüzden büyük bir hazırlıkla kaleye gidecektir. İki kaleye olan Osman Bey gücüne güç katacaktır. İnegöl Kalesi şu an için fethedilmeyecektir. Çünkü aynı anda 3 kale alınmayacaktır. Çünkü Nikola kaçmayı başarıp Osman Bey'in elinde esir olmayacaktır. Bir analiz videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.